Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hızlı bir şekilde önemli bir sorunun daha çözümüyle ilgili size bir video paylaşacağım. Çözümümüz Mi Box 4K'nın internete girememe sorunuydu. Hatırlıyorsanız daha önceki videomda tarih ve saati güncelleyince internete o an için girmesini sağlıyor. Ama o videonun altındaki yorumlarda da birçok tartışma vardı. Haklı olarak tabii ki bütün arkadaşlar soruyordu. Biz bu saati güncelledik. Elektriği kestik. Mi Box'ımızı kapattık veya modemimizi kapattık, açtık vesaire vesaire. Ne olacak? Bu yeniden kesiliyor. Ben her seferinde saat tarih mi ayarlayacağım? Haklısınız. Ama çözümünü hemen bulamadığım için videosunu çekememiştim. En son bir arkadaşınız daha sorunca kurcalama gereği duydum ve buldum. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Artık tarihi saati de sürekli değiştirmek, onaylamak zorunda kalmayacağız. Ayarlara geliyoruz. Benim şu an internetim var ama olmadığını varsayalım. Tarihin ve saatin de yanlış olduğunu varsayalım. Tam saati gösteriyorum 19.48. Ayarlara geliyoruz. Cihaz tercihleri. Konumu bulana kadar aşağı indiriyoruz. Konum. Girdik içeriye. Konum durumu. Üsttekini seçiyoruz arkadaşlar. Kapalı değil. Bakın yaklaştırıyorum. Konumu tahmin etmek için kablosuzu kullan kısmını seçiyoruz arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra işimiz hemen bitmedi ama çok küçük bir kısım kaldı. Tarih ve saate geliyoruz. Burada da en üstte arkadaşlar bakın. En üstteki bölüme girdikten sonra diyor ki ağ tarafından sağlanan saati kullan. Ağ tarafından sağlanan saati kullana tıklıyoruz. Zaten güncelleyecek bunları yaptıktan sonra. OK diyoruz. Lütfen geri tuşuna basmayın. Çünkü bazı arkadaşlar geri tuşuna bastığı için düzelmiyor. Sonra suçu bende buluyorlar. OK dedikten sonra çıkıyoruz. Saatimiz güncelleniyor. İstediğiniz kadar cihazı aç kapa yapabilirsiniz. Çok nadir belki güncellemeyebilir. Bazen ciddi şehirde veya mahallenizde bir elektrik kesintisi oluyor. Bütün cihazlar sıfırlanıyor. Haberiniz olsun o durumda. Ama böyle büyük bir olay olmadığı sürece Mi Box'ın da artık tarihi ve saati çok yüksek oranda güncel olacak ve internete bağlı olacaksınız. Tek bir ayrıntı var. İlk başta girdiğinizde yaklaşık 10 saniye süreyle ya cihazın sağ üstünde ya da bu ağ bölümüne girdiğinizde sizin evdeki ağınızı bağlandı ama internet yok yazabilir. Birazcık bekleyin herhangi bir uygulamaya girmeden. O yazı kaybolunca zaten güncellemiş ve girmiş olacak. Hepinize teşekkür ederim.